Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda bistpy nokta net web sitesinde e, alarm oluşturmayı göreceğiz. İlk olarak buradan alarm oluştura tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfadan burada neler yapmamız gerektiği adım adım gösteriliyor. İlk olarak e, Telegram uygulaması veya web sitesini açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra burada Raw Data Bot dediğimiz bir tane bot var. Bu botu bu şekilde kopyalıyoruz adını. Kopyaladık. Şu şekilde. Daha sonra Telegram'ıma gelip buradaki arama bölümüne bu botu yazıyoruz. Ve çıkan bota tıklıyoruz. Şu şekilde olmadı. Yazdık. Şu bota tıklıyoruz. Ve bu şekilde yer açılıyor. Şuradakileri sileyim. Açıldıktan sonra şuradan tekrardan aratalım. Botu seçelim. Bu şekilde bir yer gelecek. Siz Türkçe kullanıyorsanız burada başlat gözüküyor. Ben de start gözüküyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan bize bir tane I D veriyor. Bu bizim Telegram chat I D'miz. Bu I D'yi kopyalıyoruz. Web sitesine geliyoruz. Burada Telegram chat I D yazan kısma bu I D'yi yapıştırıyoruz. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? İkinci botu bulmamız gerekiyor. Bu da bistpy alt tire bot. Bunu da şu şekilde seçip kopyalıyoruz. Tekrardan Telegram web sitesine veya uygulamasına geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradaki botu seçiyoruz bu sefer. Seçtikten sonra burayı da sileyim. Tekrardan arayalım. Botumuz geldi. Bu bot geldikten sonra buraya start veya başlata tıklıyoruz. Buradan başka bir şey yapmamıza gerek yok. Tekrardan buradaki bistpy nokta net web sitesine geliyoruz. Geldikten sonra e, bizim zaten burada Telegram chat I D'mizi almıştık. Buraya yapıştırmıştık. Daha sonradan alarm türünü seçiyoruz. Mesela neyi seçebiliriz? Flama, flama, boğa. Bunu seçiyoruz. Zaman dilimi olarak mesela e, bir saat seçelim. Ve kaydet butonuna tıklayalım. Bu şekilde biz neyi seçmiştik? Flama boğa bir saatlik. Bu şekilde seçtiğimiz şey buraya eklendi. on beş tane alarm kurabiliyoruz. Yani bu şu an için oldukça yeterli. Zaten bunu TradingView'de falan da bu şekilde kuramayız. Ee, mesela buradaki çarpı butonuna tıkladığımız zaman ise buradaki alarmımız silinecektir bu şekilde.
Tekrardan buradan ekleme yaparsak mesela ikili dip işte dört saatlikte kaydet diyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi ikili dip dört saatlikte geldi buraya. Bu şekilde alarmlarımızı kurabiliriz. Eğer alarm kurma ile ilgili bir problem yaşarsanız bana Telegram'dan mesaj atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.